Diye düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten bayağıdır konuşuluyordu. Bakalım güzel geçecek.
Kış için dolaplar hazırlandı mı onu soralım o zaman.
Aynen hazırlandı ama ben her zaman söylüyorum çok fazla aslında anlık modayı takip ediyorum diyemem. Hep böyle üzerime yakışan şeyleri tercih etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ya da geçmişten mesela annemin dolabından olan şeyleri de günümüzde kombinleyip giyiyorum.
Hı hı.
Şu an ama bu gecenin markasından bir ceket var üzerimde.
Çok şık görünüyorsunuz. Hı hı.
Hoşuma gitti, böyle kombinlemek istedim.
Hı hı.
Onun dışında ilk defa kırmızı ruj sürdüm diyebilirim. Çok tercih etmiyorum normalde. Umarım <laughs> dişime falan <laughs> bulaşmamıştır.
Yok, şu an gayet de şık görünüyor. Siz neler yapıyorsunuz onu soralım. Survivor izleyebiliyor musunuz mesela?
Vallahi çok uzun zamandır izlemiyorum. Yalan söyleyemeyeceğim. Çünkü kendi işimle ilgili çok fazla koşturmam oluyor. Bir de bu ara daha fazla böyle kendimi geliştirmeye, İngilizce kursu vesaire öyle şeylere çok yoğunluk verdim. O yüzden çok televizyon izleyemiyorum. Ara ara tabii ki güncel işleri takip etmeye çalışıyorum ama onun dışında çok şey yapamıyorum.
Siz zamanın en kötü yarışmacısı seçilmiştiniz puanlama olarak. Onun travmatik etkisi devam ediyor mu?
Evet, doğru. Yok vallahi etmiyor aslında. Çünkü ben denemek istemiştim. Bir yerde de iyi oldu aslında.
Hı hı.
Çünkü daha fazla kalsaydım belki orasıyla anılıyormuş gibi bende bir etki yaratabilirdi. Bu da belki benim için dezavantaj olacaktı. O yüzden çok aslında iyi ki de öyle olmuş dediğim bir yer orası. Güzel bir deneyimdi çünkü benim için. Farklı bir deneyimdi. Gerçekten zor bu arada. Çok zor olan bir yer. Hele ki bence bir oyuncu için çok çok zor. Hatta biz geçenlerde Miko işte bir davette bir yarışma yapılmıştı. Havuzun içine ağırlıklar atılıyor ve belli bir saniyede çıkarmaya çalışıyorsunuz. Ve ben o yarışmada birinci oldum. Ve Miko bana şunu söyledi.
Tebrikler.
Dedi ki şu an Acun Bey görse ağlardı. Çünkü hani burada bunu yapıp niye orada yapmadı? Ya bence biraz orada psikoloji de devreye giriyor. Bunu her zaman söylüyorlar ya. Hani orada her şeyiyle tam olman gerekiyor ve zor ya. Yine de çünkü düşünüyorsun bir oyuncu olduğun için hani herhangi bir hareketimle yanlış bir şey yapar mıyım, sakatlanır mıyım, şu olur mu, bu olur mu? O da bence seni çok yavaşlatan bir şey oluyor. Ben kabul ediyorum, ben hiçbir şey yapmadım. Bayağı diyorum yürümedim bile. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.